Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber PES 2022'ye artık başlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde Türkçe dedik. İnşallah tuşlarda olmuştur. Buraları çok hızlı bir şekilde geçiyoruz. Devam diyoruz. Dedim beraber başlayalım. My Club'ı falan onları ikinci videoda yapacağız. Öncelikle biz oynanış, oyun tarzı ve yorumlarımızdan olacak bir video. Küçük bir video sizlerle beraber olacak. Dilerseniz tabii ki.
Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
Arjantin Portekiz maçı başlayacak. Biz bu maça geçerken bakalım neler olacak.
A night that is absolutely ideal for a game of football.
Kamera açısı falan hiçbir şey ellemiyoruz.
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
Böyle başlıyor maç. Evet, hızlı koşma falan değişik yani.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Niye böyle bilmiyorum. FIFA'ya göre ayarlamışlar. Evet, bu arada ne oluyor?
There is a sense of, there's the hit!
Evet, bu arada arkadaşlar kaldığımız yerden tuşlarımızı ayarladık, her şeyimizi ayarladık.
And for a moment, time stood still. Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance.
Bir oynanış yorumu yapacağız biliyorsunuz ilk maçımızda. Evet, artık X'e geçiliyor. Aynı bir FIFA gibi olmuş gerçekten bu arada ya. Kendine özgü bakalım neler var, onu da göreceğiz.
Bernardo Silva with the short one.
Hemen araya girmek istiyoruz. Giremiyoruz. Bir hayli zorlandık. Messi girdi araya.
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
Lionel Messi. Messi. Messi.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Hemen pasını aktardı. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez bıraktı. Tagliafico. Lo Celso uzun bir top.
Lo Celso,
Montiel. Hemen bıraktı Messi. Bir kez daha Montiel. Rodrigo de Paul. Montiel'den uzun bir top.
and he's looking to go cross-field.
Tagliafico. Ajax da orada. Hemen bak arkadaşlar, Nico Gonzalez.
Questions were asked, but he's given the answers.
Girebilir araya bir kez daha. Gonzalez. Baskı devam ediyor. Joao Cancelo. Baskı var. Pepe. Yılların tecrübesi Pepe. Oradan çıktı.
João Cancelo.
Cancelo. Pas da geldi. Joao Moutinho.
And it's Cristiano Ronaldo.
Araya girdi. Otamendi. Bernardo Silva. Araya kaçan Cancelo.
Bernardo Silva. João Cancelo has come steaming up from the back for this.
Cancelo geliyor. İçeride Ronaldo da var. Cancelo. Cancelo içeri baktı. Cancelo orta açamadı. Out.
And the ball is out of play.
İsabetli pasta şu ana kadar %100 Portekiz ekibi. Armani. Tagliafico. Hemen girdi araya Tagliafico. Bir uzun topta ondan. Rodrigo de Paul.
De Paul.
Pasını aktardı.
Anything noteworthy in the early part of the match, Jim?
Montiel. Montiel'den De Paul. O da bıraktı Messi.
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say.
Tek top Montiel'e doğru.
Both must have come in with a view of not making any early mistakes.
Montiel sıfıra inmeden açtı ortasını. Bir kafa geri mi gelmedi kaleci.
So we're seeing some conservatism here.
Dönen top Messi orada. Uzun bir top Montiel'de kaldı mı? Kalamadı. Jota uzun bir top.
It's a good ball and he could be in. And he's made sure that that won't get through.
Otamendi hemen Lucas Martinez'e buluşturdu topu. Lucas Martinez. Montiel. Bıraktı pasını Paredes. Al dedi Lo Celso.
Lo
Lo Celso bıraktı. Tagliafico. O da geldi. Tagliafico bıraktı. Hemen araya girmek istedi, giremedi. Tagliafico. Lo Celso. Nico Gonzalez. Orta gelir mi? Tagliafico bir orta. Bir şut. Martinez dışarıda. Lautaro Martinez.
Well, being able to generate that amount of activity in the box
Bu arada hızlı kullanılıyor. Evet, bu da oyunun yeni özelliklerinden bir tanesi sanırım. Pepe, Pepe. Baskı vardı. Ruben Dias araya girer mi? Martinez girdi. Martinez hala orada. Bruno Fernandes. Ön alanda bir baskı var. İyi çıktılar oradan. Cancelo.
Good spot, he's seen the run. Dangerous looking ball.
Hemen araya girdi. Armani. File bekçisi Armani. Bu arada bir hata. Ronaldo vurdu Armani. Mutlak gol pozisyonu kaçtı Martinez. Otamendi. Paredes. Lo Celso bıraktı hemen. Nico Gonzalez. Tagliafico. Bir kez daha Nico Gonzalez. Gonzalez baktı arkadaşın dalına. Gonzalez en aşağıya bıraktı. Messi. O da bıraktı. Montiel. Yerden bir bas. Messi. Messi bıraktı Montiel. Orta gelir mi? İyi bir orta. Martinez'e gelmedi. Rui Patricio. Uzun zamandır spikerlik yapmadığımıza varsayarsak bir aynı maç anlatmadığımızı fark ettik. Montiel. Montiel. Hemen bıraktı De Paul. O da bıraktı Paredes. De Paul. Paredes. Hemen bıraktı Montiel. Montiel'den pas. Messi. Rodrigo De Paul. İyi bir pas Montiel'e doğru. Montiel aldı. Montiel bakıyor. O da bıraktı. Messi. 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 Lionel Messi. Attı golünü Lionel Messi. PES 2022'deki ilk golümüz. Lionel Messi. Dakika 35. Arjantin Portekiz karşısında 1-0 önde. İşte golün tekrarı. YouTube kanalına yüklemek isterseniz de hemen yukarıdaki sağdaki oka basabiliyorsunuz. Messi'nin golü. Saldırıya başladı Ronaldo. Baskı var, hemen girebilir araya. Danilo Pereira uzun bir pas. Guerreiro. Rafael Guerreiro. Jota oradaydı. Aldı orada Paredes. Paredes yerde kaldı, hakem devam dedi. Jota karşılıklı müdahaleler, bu sefer Jota iyi bir başarılı çıktı oradan. Moutinho, Ronaldo, vurabilir Ronaldo. Ronaldo! Armani.
Would have been some goal.
Armani.
What a chance, a huge chance.
De Paul.
He couldn't have set it up any better.
Paredes. Lo Celso. Paredes. İyi paslaşmalar. Rodrigo De Paul. Montiel'in gelmediğini görünce biraz pas geriye de kaldı diyebiliriz. Lucas Martinez bir top kaybı.
Argentina leading then, courtesy of the goal scored late in the first half here.
Lucas Martinez çok şık dağıldı orada Ronaldo'dan.
And the score is 1-0.
Baskı devam ediyor. Lucas Martinez yine orada. Hemen girdi araya Lucas Martinez. Messi.
Argentina can break now.
Messi bıraktı. De Paul.
Martinez.
Lautaro Martinez bıraktı. Nico Gonzalez. Gonzalez baktı. Gonzalez dışarıda. İlk yarıda bitiyor.
We've reached half-time. And there we are, off they go for half-time.
Gonzalez'in şutuyla ilk yarı bitti. Maçtaki tek gol Messi'den geldi.
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
1-0 Arjantin önde.
It is very, very tight.
Oyun planına şöyle bir göz atalım.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
İnce ayarlar yapmak için vuramasın diyor. Evet, hiçbir şey yaramıyor.
They worked tirelessly for me.
Evet, şimdi yedeklerimizde kimler var onlara bakalım bir.
Argentina head for the dressing room in possession of a 1-0 lead.
Ocampos var. Hemen Ocampos'u Gonzalez yerine alalım. Bir oyuncuları da deneyelim. Acuna var. Acuna Tagliafico yerine oyuna dahil oluyor. Hemen sağ tarafta da taktikler var. Evet, taktik yapamıyoruz. Ha, yapabiliyoruz. Taktiğimiz top çevirme oyunu. Defansta ha, böyle tek tek yapıyormuşuz. Evet. Devam ediyoruz. İkinci yarıya. Portekiz başta girdi. İçeriden çıkıyorlar. Tünelden çıkıyor oyuncular. İkinci yarıya.
And it's the start of the second half.
Portekiz başlıyor.
Argentina carrying a one-goal lead.
Ruben Dias. Baskı var Danilo Pereira. Uzun bir pas. Sol taraftan Rafael Guerreiro.
Guerrero.
Onu karşılayan Rodrigo de Paul vardı.
Jota is in a really good position out wide.
Montiel hemen araya girdi. Pasını da bıraktı. Lucas Martinez.
Paredes.
Paredes. Lucas Martinez tempoyu bir hayli yavaşlattı. Rodrigo de Paul o da bıraktı.
De Paul doesn't get the pass he's looking for.
Bir top kaybı. Bruno Fernandes. Orada bu arada Bruno Fernandes ince çalımlar araya atıldı.
Needs a good ball here.
Guerreiro geliyor.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
İçeride Ronaldo var. Guerreiro. Guerreiro. Guerreiro hala devam ediyor. Guerreiro. Guerreiro şimdi kaleye bakıyor. Guerreiro vurabilir. Paredes girdi araya. Şimdi hızlı atak şansı. Ocampos.
Paredes defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
Hemen bırakmak istedi, bırakamadı. Joao Moutinho girdi araya. Joao Moutinho'nun pası. Baskı devam ediyor.
He came in hard, very hard.
Araya girdi orada Acuna.
Some Excellent tackling here, and that one a perfect example.
Evet, bir hatalı pas. Paredes'ten. Hemen kullanabilir. Öyle de mi olacak? Hemen kullanmadı. Geriye doğru. Guerreiro.
Bruno Fernandes.
Araya girdim. Montiel.
Oh, some tackle that.
Montiel bıraktı.
And it's Messi.
Evet, şu tek yapılmıyor mu artık?
Lo Celso.
Lo Celso.
Argentina are ahead here by what is still the only goal.
Rodrigo de Paul. Acuna'ya gel dedi. Acuna geldi.
And it's Ocampos.
Ocampos. O da bıraktı. Martinez tek top.
Gets his pass away.
Acuna baktı. Acuna çekti. Acuna. Acuna! Patricio. Ters bir vuruş Guerreiro'dan. Hemen baskı var. Ruben Dias.
That, Peter, is wonderful reading of the game.
Ruben Dias.
Perfect positioning. Well played.
Baskı devam ediyor. Hakem faulü verdi. Faulü verdi.
Well, that's surely a foul.
Orada Ruben Dias'a yapılan bir müdahale faul olarak tespit edildi.
Free kick.
Ruben Dias.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 72,306.
Uzun bir top. Montiel kafayla. Messi havadan bir pas şimdi Ocampos'un koşu yoluna doğru.
Goes long. He's played it through.
Patricio çıktı aldı. Portekizli file bekçisi. Wolverhampton'da oynuyor. 2 yıldır.
João Cancelo.
Baskı var. Acuna, Acuna.
And he's fed back easily.
Sert bir faul. Acuna.
That's a foul.
Hakem sarı kartına başvuruyor.
No two ways about it. And he has shown him a yellow card.
Dakikalar 63'ü gösteriyor. Şöyle bir değişiklik yapalım mı? Yapalım. Oyun planında hemen Lautaro Martinez yerine Correira'yı alalım. Devam ediyoruz. Correira oyuna dahil olacak.
Argentina have turned to their bench, and we're going to have a substitution.
Lautaro Martinez alkışlar eşliğinde maçtaki tek golün sahibi, özür diliyorum, tek golün sahibi Messi. Ama Lautaro Martinez de çok iyi oynadı diyebiliriz. Yerine Correira girdi. Inter'de forma şansı buluyor artık. Inzaghi ile beraber Lazio'dan Inter'e gelen bir oyuncu. Danilo Pereira. Pas geldi.
Jota.
Jota, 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 Jota. Jota bakıyor, Jota.
Looking to get within range.
Jota çekti topu. Bir çalımda araya girdi Montiel.
It's run loose. Who's going to get there?
Baskı var. Guerreiro bir orta.
Guerrero
Ronaldo dışarıda.
just off target. That's a little unfortunate.
Ronaldo.
He had a lot of people worried there.
Armani kale vuruşunu paslaşarak başlattı. Lucas Martinez'den uzun bir pas. Aa, kapattık bunu.
Otamendi.
Acuna.
Your impression so far, Jim?
Hemen tek toplar.
It's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Ocampos. Ocampos Acuna'ya doğru bir pas geldi. Acuna geliyor. Acuna.
He's got away.
Acuna arkadan da Messi de var. Bir orta. Bir kafa geri mi? Dönen top. Ocampos orada. Baskı var. Birbirlerini düşürüyorlar. Danilo Pereira. Yani oyun çok yavaş bu arada ya.
And he's gone looking for safety.
Jota.
Oyun hızlandırabiliyor muyuz? Ne olur ya. Ayarlar. Oyun hızı. Ne olur artı 2. Lütfen. Birazcık hızlı olsun oyun.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo baskı var işte böyle. Lo Celso şimdi girdi araya. Lo Celso.
And it's Messi.
Messi. O da bıraktı. De Paul.
So what can they make of this?
Yerden bir pas Messi.
Looking for the runner.
Messi bakıyor. Messi, Montiel bir orta. Correa indirdi.
Oh, well defended. That had to be done.
Evet böyle de çok hızlı. Onu fark ettik. Artı 1 iyi gibi sanki. Artı 1'de deneyelim bir de. Baskı var.
Argentina surely have to be.
Orada baskı. Sert bir faul Lo Celso.
Carlutinho has got himself a free kick.
Sarı kart Lo Celso'ya.
And he is going into that little black book.
Dakikalar 78'i gösteriyor. Hemen ön alanda Correa'nın da bir baskısı var. Guerrero uzun bir top denemesi. Bir kafa Acuna'dan geldi. Ocampos girdi araya. Lucas Ocampos. Ocampos.
Gets away from his opponents.
Ocampos. Şimdi dribbling halinde Ocampos çıkarttı.
<laughs> Oh, here's something you don't see every day.
Correa'ya gelmedi. Çok kritik bir pas. Guerrero. Messi baskı var.
Guerrero. And that's been intercepted.
Messi oradaydı. Messi girdi araya. Messi bıraktı. Correa direkten döndü. Baktı Correa bıraktı. Messi'ye gelmedi.
Oh, well played, well played.
Ve gol!
Oh, he has stuck it into his own net.
Ters bir vuruş, gol geldi. Gol geldi.
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Gol geldi. Ruben Dias kendi ağlarına. Patricio ile anlaşamadı. Burada direkten döndü.
So one moment's crazy confusion, but they all count.
Well, that's something you don't expect at a match like this, but I guess you have to take whatever way it comes, and very gratefully.
Baskı vardı. Messi. Messi girdi. Havadan bir pas. Messi Correa'ya doğru. Yine Patricio. Şöyle bir de hücuma mı alalım? Onları bir görelim. Neler oluyor diye. Ocampos baskı vardı.
João Cancelo. He's left his man.
Evet, oyun alışmamız lazım. Onu anladık bu arada. Bernardo Silva geliyor.
Needs a good ball here.
Bernardo Silva.
Loose ball, who's going to get there? Otamendi trying to get there.
Acuna bir baskı vardı.
Going through.
Cancelo. Herkesi geçti Cancelo. Araya girdi.
Oh, that's a fine interception.
Acuna. Şimdi gördüm diyor. Bir hatalı pas daha. Yine Cancelo geldi oraya kadar. Uzun bir pas.
Gets the chance to cross.
Ronaldo.
Whistle's gone, and the referee has given a penalty.
Penaltı. Penaltı, ilginç bir penaltı. Armani.
And that really is the last thing they wanted to do.
Penaltı yaptı söyleniyor işte burada. Armani önce kaleciye müdahalesi. Topun başında Ronaldo var. Cristiano Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo! Ronaldo! Cristiano Ronaldo!
A time for a cool head, and that is What he showed.
Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrongly.
2-1 oldu. Penaltı işte burada Armani.
He's gone to the other side.
Bir zamanlama hatası ve gelen gol penaltıdan Ronaldo ile 2-1 oldu.
Portugal give themselves a chance of a fairy tale finish.
Nico Gonzalez, Rodrigo de Paul, tek toplar Messi. Messi bıraktı hemen Montiel hızlı gelmek istiyor.
Fiddles it through.
Yeah, we get to see this more and more.
Arjantin, Montiel bakıyor. Montiel ortada geldi.
Defenders popping up in these positions.
Correa dönen top, Ocampos indirdi.
Pepe can get it clear. He's managed to get that all wrong.
İndirdiği yerde kimse yok. Araya girmek istiyor. Montiel girdi araya. Dönen top yine girmek istiyor.
It's a loose ball.
Correa tek toplar.
Passing nice and neat.
Ocampos yerden.
Oh, he had to make that, and he did make it.
Correa alabilir mi? Alamadı. Correa ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
2-1. Messi ve Ronaldo karşılıklı goller attı.
Argentina win it by the odd goal.
Kendi kalesine bir gol var Ruben Dias'dan ve maçın sonucu 2-1.
Almost nothing in it. Perhaps a draw would have felt fairer. But that's the game, and they have won it at the margin.
Yıldızlar gol attı bugün. Bugün kazanan yıldızlar diyebiliriz.
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Well, it was engaging, if not an edge-of-your-seat encounter, and importantly, it offered the right result.
Öncelikle güzel bir maç oldu. Ancak tabii ki burada evet, sorularımız var sanırım, orada bir şeyler oluyor.
My thanks to Jim.
Evet, teknik direktör bir hayli sinirli anlaşılan.
We both wish you a very good evening.
Şunu da söylemek gerekiyor. Oyun çok yavaş olmuş ama onun dışında güzel bir oyuna benziyor. Alışacağız. Hepsini beraber yapacağız. İlk maçımız bu şekildeydi. Şimdilik sizlere görüşürüz diyorum. Ben hemen ikinci videoyu sizler için hazırlayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.